Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Sizlere 50 tane ürün göstereceğim. Çok güzel ürünler. Yavaştan başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Palme Yayın Evi'nin biyoloji kitabına bakacağız. Soru kitabı. YKS, TYT ve AYT. Yani yeni öğretim programına göre uyarlanmış. Bu A kitabı, B kitabı da bulunmakta. Bu kitabın fiyatı 150 liraydı. Bilgehan Peri ve Banu Karaağaç'ın yazmış olduğu bir kitap. Hazırlamış olduğu bir kitap desek daha doğru olur. Atamız. 11 tane ünitesi bulunmakta. Burada görmüş olduğunuz gibi tekrar A kitabı ve B kitabının konuları anlatılmış. Bu kitapta A kitabında 11 tane ünite bulunmakta. Canlıların ortak özellikleri ve grafik yorumlama, canlıların temel bileşenleri, hücre, ekoloji, mikroorganizmalar, canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması, mitoz bölünme ve eşeysiz üreme, mayoz bölünme ve eşeyli üreme, kalıtım, sinir sistemi ve endokrin sistemi. Görmüş olduğunuz gibi bazı sayfalar yapılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi ders notları çıkartmak isteyen öğrenciler için ders notları da var. Tekrar QR kodlu olan video çözümleme QR kodu da var. Yanlarda tekrar bilgi notları da var. Öğrenciye küçük notlar bırakılmış, bilgi notları. Gördüğünüz gibi. Hızlı hızlı bakıyorum. Şöyle en arkaya doğru gidiyorum. 252 sayfa görmüş olduğunuz gibi cevap anahtarları da altında var her testin. Bir de en arkası, en arka kapağı. Yine aynı Palme Yayın Evi'nin kimya kitabıyla aynı. Diğer kitaplarını yazmışlar.
Evet arkadaşlar, bu üründen bu kadar. Bir dahaki ürünlerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.